Düzlemlerin izdüşümleri. Uzaysal bir doğrunun kendi doğrultusunun dışında hareket halindeyken yön değiştirmeden meydana getirdiği yüzeye düzlem denir. Tanımlardan bir tanesi bu. Düzlemler en az 3 noktanın birleşmesiyle oluşur. Düzlemlerin derinliği yoktur. Düzlemler iki boyutludur. Uzayda düzlemler sınırsız olmasına rağmen çizimlerde düzlemleri ifade etmek için doğrularla sınırlandırırız. En basit düzlem bir üçgendir. Aslında 3 tane doğrunun bir şekilde kesişmesiyle oluşmuş, sınırlandırılmış bir yüzey aslında. Düzlemlerin izdüşümleri epürde ve diyedirde verilen koordinatlara göre ifade edilir. Şimdi biz ne yapıyorduk? Noktadan başladık. Noktanın koordinatı vardı. Kod, aralık, uzaklık. Sonra doğruya geçtik. Doğrunun iki ucu vardı. Bunun her birisinin ayrı ayrı kod, aralık, uzaklık ölçüleri vardı. Şimdi düzleme geçtiğimiz zaman düzlemde bu sefer ne var? En basit düzlem 3 köşeden oluşuyor. Üçgenden oluşuyor aslında en basiti. Bunun 3 tane köşesi var. Aslında yani doğruda 2 tane nokta varken, nokta kendisi yalnızken doğruda 2 tane nokta ile doğruyu tanımlarken düzleme geçtiğimizde en az 3 tane nokta ile tanımlıyoruz. O zaman nedir? 3 defa kod, aralık, uzaklık ölçüsü vererek elde edeceğimiz yüzeyler. Bundan önceki nokta ve doğrunun iz düşümünde geldiğimiz bir sonraki aşama bu. Düzlemler uzayda en az 3 noktanın birleştirilmesiyle meydana gelir. Bir nokta veya bir doğrunun uçlarının birleştirilmesiyle veya sonsuz sayıda noktanın birleşmesiyle de düzlemler meydana gelebilir. Daire, elips gibi kapalı eğriler ile köşe sayısı çok olan çokgenler düzlem kabul edilir. Düzlemler uzayda sonsuz olmalarına rağmen tasarı geometri problemlerinin çözümü için sınırlandırılır, sınırlı olduğu kabul edilir. Düzlemlerin konumlarına göre sınıflandırılması, aynen noktada doğruda olduğu gibi düzlemlerde konumlarına göre sınıflandırıyoruz. Uzayda bulundukları konuma göre özel konumlu düzlemler, gelişigüzel konumlu düzlemler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Temel izdüşüm düzlemlerine dik veya paralel konumlu düzlemlere özel düzlemler denir. Temel izdüşüm düzlemlerimizi hatırlayın. Temel izdüşüm düzlemlerimiz kapalı hali. Bir tane düzlem. Bunun herhangi bir düzleme paralel, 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 paralel olması, veya çizgi görüntüsü vermesi veya açılı durması düzlemin konumuna göre onun isimlendirilmesini sağlamakta. Devam ediyoruz. Temel izdüşüm düzlemlerine dik konumlu düzlemler. Şimdi burada alın izdüşümüne dik düzlemi görüyoruz. Alın düzlemimiz burası. Alın izdüşüm düzlemine dik. Nasıl? Şu şekilde dik. Yani bakıldığında çizgi görüntüsü veriyor görüntüsü. Ama diğer düzlemlerde eğik bir şekilde birer tane dikdörtgen, bu elimdeki örnekten gidersek. Aynen burada kitabımızda da olduğu gibi diedirin içerisinde şu yeşil alan bizim A, G, M, K düzlemimiz. Ne yapılmış? Buradan tam dik bir şekilde alın düzlemine dik durduğu için burada çizgi görüntüsü söz konusu ve tam boyunda. Ama diğer profilde ve yataydaki görüntüleri doğal olarak kendi aslından daha küçük olmaktadır. Yani gölgeden görüyorsunuz. Bu tam karşıdan sizin bakış açınıza göre bakın aynı iken gölgeyi biraz şöyle çekeyim, gölgeyi fark edin. Büktüğümde yukarıdan gelen ışığa göre aslında büyük olan dikdörtgenin boyutunun küçüldüğünü görüyorsunuz. Yani açı yapmaya başladığı anda boy küçülmeye başlıyor. Profil izdüşüm düzlemine dik olan alın profil. Bu sefer nasıl? Düzlemimiz profile dik bir vaziyette duruyor. Orada ne görüntüsü verecek? Çizgi görüntüsü verecek ve doğal olarak bu çizgi dikdörtgenimizin bu boyunun tam ölçüsü neyse onu veriyor olacak. Tabii açılar burada var. Alfa A yani alın düzlemine yapılan açı, alfa Y de yatay düzleme yapılan açıyı veriyor. Devam ediyoruz. Aynı düzlemin diğer bir versiyonu. Bu da yataya dik. Alın, profil ve yatay. Yataya dik duruyor. Yataya dik duruyor. Nasıl durursa dursun yataya dik. Yani bakıldığında yatay için çizgi görüntüsü var. Ama diğer görünüşlerde dikdörtgenin farklı boyutlardaki hali görünüyor. Burada bu yataydaki bu çizgi görüntüsü şu boyun tam boyunu, dikdörtgenin şu uzunluğunun tam boyunu vermektedir aynı zamanda. Ama diğer ölçülerde bu boy kısalarak görünmekte. Temel izdüşüm düzlemlerine paralel konumlu düzlemler. Şimdi cetvelimizi alacak olursak bir üçgen.
Bu duruş şekliyle eğer alın düzlemle olan arasındaki mesafe her noktası için aynı ise biz buna ne diyoruz? Alın düzlemine paralel konumlu düzlem, alın izdüşümüne paralel konumlu düzlem diyoruz. Bunun özelliği şu: bir düzleme tam paralel ise, izdüşüm düzlemine tam paralel ise diğer düzlemlerde, diğer izdüşüm düzlemlerinde çizgi görüntüsü oluşur. Özelliği bu. İşte bir IKM üçgeni var. IKM üçgeni var. Bu üçgen profilde ve yatayda çizgi görüntüsünde olduğu için ön görünüşte alın düzleme tam paraleldir. Bu nedenle alın düzlemde gerçek büyüklüğündedir. Bakın yeni bir ifade öğreniyoruz bu sefer. Gerçek büyüklük. GB. Gerçek büyüklük. Devam edelim. Profil izdüşüm düzlemine paralel konumlu düzlem. Biraz öncekinden farkı bu sefer o profil izdüşüm düzlemine paralel. Biraz önce bizimki alın düzlemine paraleldi. Bu sefer bu tarafa paralel. O zaman ne olacak? Alın izdüşümünde çizgi görüntüsünde ve yatay izdüşümde çizgi görüntüsünde gözükecek ve profilde bu gördüğümüz iki tarafta alın ve yatayda çizgi görüntüsünde olduğu için profilde gerçek büyüklüğünde düzlemi görebileceğiz. Yatay izdüşüm düzlemine paralel. Benim masam şu kağıt şu anda bizim yatay izdüşüm düzlemimiz. Gönyemizi üzerine bıraktığımızda şu anda yatay bir şekilde bütün noktalarından yatay yukarıya doğru kaldırdığımızda aradaki mesafe değişmiyor, her noktası için sabit kalıyorsa, aynı kalıyorsa o zaman paralellik bozulmuyor demektir. Yatayda bu şekilde. Önden görünüş için şöyle baktığımızda ne görürüz? Gölgeden de göreceksiniz bir çizgi. Profil için yine aynı şekilde bir çizgi görüntüsü olacaktır. Çizgi görüntüsü doğal olarak üstten bakışta ABC üçgeni gerçek boyunda, gerçek boyutunda olacaktır. Evet, gelişi güzel konumlu düzlemler. Temel izdüşüm düzlemlerinin herhangi birine paralel ya da dik olmayan, herhangi birine paralel ya da dik değil. Rastgele duruyor. Rastgele duruyor. Çizgi görüntüsü de vermiyor herhangi bir yerde. Paralel ya da dik değil. Her yere açılı. Bu düzlemlere gelişi güzel konumlu düzlemler denir. Bu düzlemler alın, yatay ve profil izdüşüm düzlemlerinin hiçbirinde çizgi görüntüsü vermez. Gelişi güzel düzlemlerin gerçek büyüklüğünü bulmak için düzlem üzerinde nokta ve doğrulardan faydalanılır. Ekstra teknikler kullanmamız gerekiyor. Tıpkı doğrularda tam boy bulmaya çalışırken uyguladığımız gibi.